Merhaba arkadaşlar, Uzmanim.net olarak yıllardır insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer siz de bize destek olmak isterseniz Uzmanim.net YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Uzmanim.net'ten hepinize merhaba. Bu videoda Windows 10'da disk kullanımı %100 olduğunda neler yapabilirsiniz? Disk kullanımı %100 problemini nasıl çözersiniz? Bundan bahsedeceğim size. Sorunun tek bir kaynağı yok. O sebepten yapılacak pek çok adım var. Bu adımları teker teker uygulamanız gerekiyor. Bu adımları yaptığınızda probleminizin çözüleceğini düşünüyorum. Eğer probleminiz çözülmezse videoya yorum yazarsınız. Sizin durumunuzu ayrıca inceleriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak disk kullanımı %100 ne demek? Bundan bahsedeyim size. Ekranda görüyorsunuz. Burada görev yöneticisinin bir görüntüsü var. Şurada da görüyorsunuz bu sütunda bilgisayarınızın disk kullanımını gösteriyor ve şu anda diskiniz %100'le yani tam performansla çalışıyor diye görüyorsunuz. Peki bu durum neden kaynaklanır? Hemen şunu söyleyeyim. Bu durum şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Arka tarafta çalışan bir yazılım veya bir hizmet diski sürekli meşgul ediyor demek. Bu da performans kaybına ve yavaşlığa sebep olur. Diskinizden sürekli ses gelir ve sürekli çalıştığını duyarsınız. Bu durum normal bir durum değil. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bunu çözmek için yapabileceğiniz işlemler var ve bunları şimdi anlatacağım şekilde teker teker adım adım uygularsanız sorunuz çözülür. Şöyle görev yöneticisini açıyorum ve benim normal kullanımıma bakıyorum. Şu anda olması gereken bu arkadaşlar. Görüyorsunuz disk kullanımı %0 diye görünüyor. Ha, sizin bellek miktarınız düşükse burası oynayabilir. Burası %1, %2, %5 olabilir. Ama hatta zaman zaman %100 de olabilir. Bu önemli değil. Buradaki problem şu arkadaşlar. Bu kullanım %100 kullanım süreklilik arz ediyorsa ve siz sürekli baktığınızda buradaki kullanım %100 görünüyorsa sorun var demektir. Şimdi gelelim ilk yapmamız gereken şeye. Öncelikle arkadaşlar sizde böyle bir problem varsa ilk yapmanız gereken ilk adım olarak bilgisayarınıza virüs taraması gerçekleştirmek. Eğer virüs taraması gerçekleştirdiyseniz veya bilgisayarınızda güncel bir antivirüs varsa virüs olmadığından emin değilseniz, virüs olmadığından eminseniz sonraki adımlara geçebilirsiniz. Şimdi ben olmayan arkadaşlar için hemen önerimi yapıyorum. Klasik. Ben Malwarebytes'i seviyorum arkadaşlar. Pek çok sorunda da siz biliyorsunuz sizlere öneriyorum. Kullanabilirsiniz. Malwarebytes.com adresine gidin. Buradan free download diyerek indirme işlemini başlatın ve kurulumu gerçekleştirin. Kurulum son derece basit. Burada virüs taraması nasıl yapacağınızdan bahsetmeyeceğim. Bunu defalarca kez anlatmıştım. Öncelikle arkadaşlar mutlaka bilgisayarınızın temiz olduğundan emin olun. İlk adım virüs temizliği. Bilgisayarınız temizse sonraki adımlara geçeceğiz. Malwarebytes'te biliyorsunuz bende yüklü olması lazım. Kaldırmadıysam. Çalıştırdığınızda Böyle bir ekran geliyor. Hemen şuradan scan butonuna basarak tarama işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Malwarebytes'ın nasıl kullanıldığını da buraya bırakıyorum. Buradan merak eden arkadaşlar işlemlere devam edebilir. Şimdi bilgisayarınızda virüs yok. Bundan eminsiniz. Hemen diğer adıma geçelim. Bir kere Windows güncelleştirmeleri yüklediğinizden emin olacaksınız. Windows Update ayarlarını açın. Arama bölümüne Windows Update yazdık. Ve şurada lütfen güncelsiniz gördüğünüzden emin olun. Güncelsiniz yazısı görmüyorsanız güncelleştirmeleri denetleyin ve güncelleştirmeleri yükleyin. Windows güncellemeleri yüklendikten sonra artık yapmamız gereken başka bir işlem var. Yapmamız gereken arkadaşlar diğer bir işlem Windows aramayı kapatmak. Evet, bu ilginç gelebilir. Hemen Windows arama bölümüne hizmetler yazdım. Ve hizmetleri açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan aşağılara doğru iniyorsunuz. Şuradaki Windows Search hizmetini buluyorsunuz. İki kere tıklıyorsunuz. Şuradan devre dışını seçiyorsunuz arkadaşlar. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Windows Search'ü neden kapattık? Şimdi eğer siz bir SSD kullanmıyorsanız, klasik bir hard disk kullanıyorsanız arkadaşlar, Windows Search gerçekten CPU kullanımını, işlemci kullanımını %100'e vurdurabilir ve bu süreklilik arz edebilir. Bunun sebebi ne? Windows Search aslında burada kapattığımız indeksleme servisi. Windows arama hizmeti arka tarafta şöyle çalışıyor. Siz işlem yaparken, örneğin oyun oynarken ya da bilgisayarınız boştayken Windows arama hizmeti diskinizi tarıyor ve diskinizde bulunan dosyaları bir kütüphaneye kaydediyor. Buna indeksleme deniyor. İndekslemenin amacı da şu arkadaşlar. Siz herhangi bir dosyayı aradığınızda hızlıca dosyalar arasında aramıyor, gidip o kütüphanede arıyor ve hızlıca sonucu size getiriyor. Arama özelliklerini çok fazla, çok sık kullanmıyorsanız bu hizmeti rahatlıkla kapatabilirsiniz. Herhangi bir soruna yol açmaz. Windows indeksleme devre dışı bıraktığınızda arama işlemleriniz biraz daha yavaş olacaktır ama disk kullanımı da azalacaktır. Böylelikle bu işlemi yaptıktan sonra görev yöneticisinden hemen bilgisayarda tabii bu işlemi yaptıktan sonra, yani hizmeti kapattıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Daha sonra görev yöneticisini açıyorsunuz ve disk kullanımına bakıyorsunuz. Normale döndüyse işlemi burada bırakabilirsiniz veya diğer aşamaları da yapabilirsiniz. Disk kullanım sorunu çözmekte diğer bir adımımız da arkadaşlar Superfetch denen aslında hızlı getirme diye Türkçe'ye çevrilen özelliği devre dışı bırakmak. Daha önce yanlış hatırlamıyorsam Windows 10 18.09, Windows 10 18.09 sürümünden önce Superfetch adıyla biliniyordu ama artık adı değişti. Farklı bir adı var ve adı SYS Main. SYS Main hizmeti arkadaşlar arka planda çalışıyor. Siz normal oyun oynarken, internette gezinirken sürekli arkada çalışıyor ve yaptığı şey şu. Belleği sürekli inceliyor, takip ediyor, analiz ediyor ve sizin çok sık kullandığınız uygulamaların bir listesini çıkarıyor. Daha sonra da siz o uygulamaya erişmek istediğinizde bu sık kullanılan uygulamaları alıp belleğe yerleştiriyor ve bellekten hızlıca karşınıza getiriyor. Şöyle cümleler duymuş olabilirsiniz. Ya bilgisayar bu uygulama ilk yüklediğimde çok yavaş açılıyordu ama daha sonra çok hızlı açılmaya başladı gibi cümleler duymuşsunuzdur. Belki de yaşamışsınızdır. Bunun sebebi işte SYS Main. SYS Main sık kullandığınız uygulamaları bilgisayarın belleğine yerleştiriyor ve siz tekrar o uygulamayı açmak istediğinizde diskten değil bellekten getiriyor bunu. Peki çok güzel bir hizmet gibi görünüyor fakat bunun da şöyle sıkıntıları var arkadaşlar. Arka planda sürekli çalıştığı için işlemciyi kullanıyor, RAM'i kullanıyor ve diskten sürekli okuma yapıp belleğe uygulamaları yüklediği için farklı zamanlarda disk kullanımının %100 olmasına sebep olabiliyor. Bu hizmeti de arkadaşlar kapatmak son derece kolay. Tekrardan yapmanız gereken şey şu. Hemen yine hizmetlere gidiyorsunuz. Hizmetlerde arkadaşlar burada Superfetch diye bulamayacaksınız. SYS Main diye bulacaksınız arkadaşlar. Güncel Windows'larda bunun adı SYS Main'dir. Çift tıklayacaksınız. Otomatikten devre dışı yapacaksınız. Uygula ve tamam diyeceksiniz. Daha sonra da bilgisayarı yeniden başlatacaksınız arkadaşlar. Bunu yaptığınızda artık işlemciniz ve RAM'iniz bu SYS Main tarafından kullanılmadığı için biraz da performans artışı hissedeceksiniz. Ha, dezavantajı ne? Çok sık kullandığınız uygulamalar pat diye karşınıza gelmeyecek. Belki biraz daha yavaş gelecek. Bunu kapatabilirsiniz. Herhangi bir teknik soruna yol açmaz. %100 disk kullanım sorununu çözmede diğer bir aşamaya geldik. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar arka plan uygulamalarını kapatmak. Evet, Windows 10'da bir arka plan uygulamaları var. Yine buraya geliyoruz. Arka plan uygulamalarını buluyorsunuz. Karşınıza şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bunu doğrudan tüm arka plan uygulamalarını kapatabilirsiniz. Arka plan uygulamaları ile ilgili size bilgi vereyim. Siz oyun oynarken veya internette gezinirken arka tarafta bilgisayarın diskini, RAM'ini ve işlemcisini kullanmaya hakkı olan uygulama listesi bu arkadaşlar. Burada gördüğünüz, şöyle aşağıya doğru indiğinizde gördüğünüz uygulamalar. Bu uygulamaları tamamen kapatabilirsiniz. Bu şekilde bilgisayarınız hem daha hızlı çalışır Açılışta ve kapanışta ciddi fark hissedersiniz. Aynı zamanda ön tarafta siz bir uygulama çalıştırırken arka tarafta artık bu uygulamaların çalışmayacağından emin olabilirsiniz. Şimdi geldik arkadaşlar başka bir işleme. Diğer işlemimiz arkadaşlar gereksiz hizmetleri kapatmak. Yine arama bölümüne geldim. Buraya msconfig yazdım. Yani sistem yapılandırması. Sistem yapılandırmasını açıyorum arkadaşlar. Karşınıza şöyle bir pencere gelecek. Burada hizmetler bölümüne gidiyorsunuz ve şuradaki tüm Microsoft hizmetlerini gizleyi seçiyorsunuz. Hizmetler arkadaşlar bilgisayar ilk açıldığı zaman otomatik olarak arka planda çalışan yazılımlara verilen isim. Siz farkında değilsiniz ama ses, görüntü, diskle ilgili pek çok şey arka tarafta hizmet olarak çalışıyor. Siz bunun farkında değilsiniz. Bilgisayar açılır açılmaz bunlar otomatik olarak çalıştırılıyor. Tüm Microsoft hizmetlerini kapat diyerek, gizle diyerek Microsoft'un yani işletim sistemine ait olan hizmetleri devreden çıkarttım. Bunun dışında kalan tüm hizmetler ekranda da görüyorsunuz devre dışı bırakılabilir arkadaşlar. Hepsini devre dışı bırakabilirsiniz. Fakat burada şöyle ince bir nokta var. Lütfen burayı kaçırmayın. Buradaki bazı hizmetler ekran kartıyla, ses kartıyla alakalı olabilir. Yani burada bir hizmeti kapattığınızda sesle ilgili sorun yaşayabilirsiniz. Bunu aklınızda bulundurun. Tümünü devre dışı bırakın, seçin burada. Uygula deyin, tamam deyin ve bilgisayarı yeniden başlatın. Bilgisayarı yeniden başlattığınızda şöyle size bir uyarı verecek. Yeniden başlatı tıklayacaksınız. Bilgisayarı yeniden açtığınızda herhangi bir sorunla karşılaşmıyorsanız bu hizmetler aynen böyle devam edebilir. Bir sorun varsa örneğin bilgisayarın sesi gitti ya da çok sık kullandığınız ekran kartınıza ait uygulama çalışmıyor. O zaman tekrardan msconfig yazın ve hizmetlere gelin. Burada devre dışı bıraktığınız tüm hizmetleri açın. Fakat sırasıyla her bilgisayarda farklıdır buradaki hizmetler. Siz isimlerinden hizmetlerin az çok neye ait olduğunu tahmin edebilirsiniz. Mesela Brave var, bende tarayıcı. Buna ait bir hizmet varmış. Bunu kapatabilirim. Benim bilgisayarım Dell, Dell ile ilgili hizmetler var. Bunları da kapatabilirsiniz. Ama bir sorun yaşarsanız tekrardan buradan açabilirsiniz. Bunu aklınızda bulundurun. Evet arkadaşlar, bir sonraki aşamaya geldik. Bir sonraki aşamada yapmamız gereken şey şu. Hemen görev yöneticisini açacağız. Buradaki görev çubuğuna sağ tuşla tıkladım. Görev yöneticisini açtım ve başlangıç sekmesine geldim. Duruma göre sıraladım ve etkinleştirildi olanları yukarı getirdim arkadaşlar. Etkinleştirildi yazanların her birine sağ tuşla tıkladım ve devre dışı bırak dedim. Hepsini kapatabilirsiniz. Ne olduğunu bilmedikleriniz varsa Ben şunları devre dışı bırakıyorum. Mesela bu sesle ilgili bir servis. Bunu devre dışı bırakmıyorum arkadaşlar. Şunlar da sesle ilgili. Bunları devre dışı bırakmadım. Siz hepsini devre dışı bırakabilirsiniz. Eğer ne olduğunu bilmiyorsanız devre dışı bırakabilirsiniz. Bir sorun yaşarsanız bunları tekrar açabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı adımı izleyeceksiniz. Yine başlangıç bölümüne geleceksiniz. Ve burada sağ tuşla tıklayıp bu sefer etkinleştir diyeceksiniz. Şöyle devre dışı bıraktınız. Örneğin diyeceksiniz ki ekran kartı programım açılmadı başlangıçta ve ben açılsın istiyorum diyeceksiniz. O zaman sağ tuşla tıklayacaksınız. Etkinleştir deyip bilgisayarı yeniden başlatacaksınız. Buradaki etkinleştirmeleri kapattıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın ve durumuna bakın. Sorun çözüldü mü? Disk kullanımı %100 olarak devam ediyor mu? Yoksa sorun çözüldü mü? Ve herhangi bir sorun yaşamadıysanız bunları kapattıktan sonra tekrar açmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu işlemi yapmak bilgisayarınızın açılış ve kapanış hızını da ciddi oranda arttıracaktır. Son olarak arkadaşlar bu video ile ilgili söylemek istediğim, bu işlemleri yaptığınızda muhtemelen sorunuz çözülecek. Ama sorunuz çözülmediyse dikkat etmeniz gereken bir iki nokta daha var. Onlardan da bahsedeyim. Bir, %100 disk kullanımına sebep antivirüs programı olabilir. Bir antivirüs programı kullanıyorsanız bunu geçici olarak kapatın ve disk kullanımınızı kontrol edin. Disk kullanımı normale döndü mü dönmedi mi bunu tekrardan bir kontrol edin. Diğer bir sebep de arkadaşlar disk kullanımının %100 olmasına sebep geçici bir işlem söz konusu olabilir. Windows Update yapmıştır ama o update, güncelleme takılı kalmıştır. Bir yükleme aşamasında sorun olmuştur. İlk kez karşılaşıyorsanız bu problemle ilk yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Bilgisayarı yeniden başlatmak. Baktığınız disk kullanımı %100 ve durmuyor. O zaman bilgisayarı yeniden başlatın ve tekrar bakın. Disk kullanımı %100'de mi yoksa normale dönmüş mü? Disk kullanımı hala %100'de devam ediyorsa o zaman işte bu videonun başında anlattığım şeyleri teker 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 yapın. Evet arkadaşlar, bu videoda disk kullanımı, Windows 10'daki disk kullanımı %100 sorununa yapabileceğiniz işlemleri anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Eğer kafanıza takılan bir şeyler olursa bu videoya yorum olarak yapabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Bu bizi mutlu eder. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.